Tekrar yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Biz böyle eve geldik. Şimdi biraz dolaşmaya çıkacağız. Serdar hala hasta bu arada. Keyfi yok. Yağmur mu yağıyor? Evet, şimdi biz AVM'ye geldik. Serdar'ın canı hamburger istemiş. Hava aşırı yağmurlu arkadaşlar. Normalde İzmir'e gidecektik. Buraya geldik, AVM'ye geldik, Magnezya'ya. Bakalım akşama doğru hava iyi olursa eğer gideriz. Bunu yerken. Serdar hala hasta. Şimdi Serdar'la bir oyuna girdik. Korsan oyunuymuş. Birlikte oynayacağız.
Hadi çevir.
Dur baban gelsin bilete bassın. Ver aşkım.
Şurada ver.
Aa dur, ikili şeye basmadı. Başlıyor.
Şu ayağını düzelt ya.
Başlıyor. Ha, şimdi ben de. Ay.
Sık sık sen de babacığım sık.
Şimdi tek başına çarpışan arabalara bindi. Bakalım yapabilecek mi? Bu arabalar biraz küçük. Küçükler için, o yüzden ben yapabilir dedim ama bakalım. <laughs> Serdar! Yavaş! <laughs> Hadi hadi Allah aşkına tek başına. Bas annem, bas bas, evet evet. Harikasın. Evet, böyle sosyete pazarına geldik arkadaşlar. Manisa Güzelyurt'ta. Gel. Bakın böyle çantalar falan 150 lira arkadaşlar burada. Replika ürünler. Biz de Serdar'a tişört aldık.
Vallahi kış oldu hava.
Şu anda babaannesine gidiyoruz Serdar'ın. Çok güzel. Burayı çok seviyoruz biz.
Buradan <laughs> çıkmıyoruz.
Çünkü burası köyü andırıyor birazcık daha böyle sessiz, sakin.
Burası çok sakin arkadaşlar.
Arabaya koyacak yerimiz sıkıntısı yok.
Kuşlu Bahçe güzel, seviyoruz Kuşlu Bahçe'yi. Bir de oyun parkı var karşısında.
Bir dakika bana izin verir misin? Ben konuşuyorum bak şu anda. Şu anda burada bizim mahallenin köpekleri.
Köpekleri.
Biri Rıfkı, biri neydi babacığım? Pamuk muydu?
Beni şeritten çıkardılar şu anda.
Bana sarmış ayakları.
Evet.
Bir de oyun parkı var kayınvalidemin evinin karşısında. Oradaki zıp zıpı Serdar bayılıyor. O yüzden markete uğrayacağız.
Evet, patates almamız lazım.
Ne market anladım.
Çocuk, çocuk fena ya.
Ama markete gitmeyeceğiz.
Niye? Evet, şimdi böyle babaannemize geldik.
Evet.
Serdar'ın canı çok karpuz istedi. <laughs> Karpuz aldık ona manavdan. Hadi bakalım. Pazardan da birkaç bir şey aldık. Çok fazla dolaşamadık. Çünkü Serdar'ın keyfi yok yani.
Bak onu çocuk tutuyor, bunu da tutuyor.
Evet, biz şimdi Muradiye'ye evimize geldik. Havada çok yağmur var. Bir yavaşlıyor, bir hızlanıyor, böyle belli olmuyor ama bayağı soğuk hava. Yani bildiğin kış gibi şu an. Değil mi anneciğim? Serdar eve çok gelmek istedi. Babaannemizdeydik. Aslında yarın sabah doktora kontrolümüz var hastaneye. Oradan daha yakın aslında.
Ama
Ama Serdar çok isteyince dedik eve gelelim.
arkadaşlar zaten benim canım satılıyor.
Hey! Canın mı sıkılıyor anneciğim? Neden? Evini mi özledin?
Evet.
Annemi diyor oyuncaklarımı özledim.
Neyi özledin evde en çok bizim evde?
Oyuncaklarımı, tabancamı.
Başka?
Televizyonum.
Mr.
Ay üşüdük, üşüdük, çok üşüdük. Üşüdük, üşüdük, çok üşüdük. <laughs> Değil mi?
Merdivenlerden gitseydik ya.
Niye anneciğim, asansöre binelim? Oyuncaklarını orada bırakmışsın. Değil mi? Ay ev soğuk, evin şeyi açalım.
Evet, ev su.
Doğalgazı açalım anneciğim.
Ben üşüdüm. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Böyle televizyonumuz var. Böyle masamız var. Hem de dikenli, bu elime battı. Şurama. Sonra biz film izleyeceğiz. Sonra biz Yarın babaannemize gideceğiz.
<laughs> Gel sen de. Evet arkadaşlar, evimize geldik biz böyle. Bugün bayağı bir yorucuydu. Hava da inanılmaz soğuktu. <laughs> Kepçeleri almış Serdar. İnanılmaz soğuk ve yağmurluydu. Hiçbir şey yapamadık. Bugün aslında İzmir'e gitmek vardı planımızda, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Dinozorlara gidecektik. Gidemedik. Şimdi size bir şey göstereceğim. Böyle sosyete pazarına gitmiştim ben bugün. Orada şu pantolonu aldım arkadaşlar. İnanın sizce bu pantolon ne kadar? Bugün 100 liraya aldım arkadaşlar bu pantolonu.
Baba bunu mu istersen bunu istersen. Ay o benim, o benim.
Bildiğiniz 100 lira yani.
Hadi.
Bir de şöyle çanta aldım. Küçük bir çanta aldım böyle. Telefonu falan koymak için. Bunu da 150'ye aldım. Bu da şöyle. İçinde zinciri de var, uzun zinciri.
Sen de bana vur.
Şöyle.
Hadi böyle vuralım.
Bunu da 150'ye aldım. Yani bizim burada sosyete pazarı var. O çok güzel.
Seni yeniyorum baba.
Böyle denk gelince gidiyorum böyle ama çok dolaşamadık aslında.
Evet.
Dolaşsaydık birkaç bir şey daha alacaktım ama Serdar hasta olduğu için durmadı. O yüzden bir de Serdar'a tişört aldık. Bir tişört beğenmişti. Ondan aldık. Evet, videomuzun da kapanışını yapalım aynı zamanda arkadaşlar. Bugün de yine biraz kısa bir vlog oldu. Yarın tekrardan yeni bir video başlatacağım. Böyle abone sayım yükselene kadar her gün gün aşırı video atmam gerekiyormuş öğrendiğime göre.
Ben senden daha büyüğüm.
O yüzden her gün video atmaya çalışacağım ya da 2 günde bir falan arkadaşlar.
Baba ben senden daha.
Şimdi videomuzu izleyenler, kanalımıza abone olanlar çok teşekkür ederiz. Böyle sayımız biraz yavaş yavaş yükseliyor ama olsun. Biz yine de ümitliyiz yani sayımızın yükseleceğine inanıyoruz.
Ben senden daha büyüğüm.
Biz yine de her gün video atmaya çalışacağız böyle.
Ben senden daha büyüğüm.
İçerik çekmeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bir küçük bir aileyiz. Eşim illa YouTuber olmak istiyorum dese. <laughs>
Hayır, ben en başından beri aslında fotoğraf ve video çekmeyi çok seven birisiyim. Yani ailede herkes <laughs> benden bıkmış durumdaydı. Eşim de bana dedi ki ilk önce ben TikTok'a girmiştim. Yani TikTok'taki videolarım keşfete düşüyordu sürekli. Ama TikTok'u da pek ikimiz de sevmiyoruz yani. Hani şöyle sevmiyoruz. Yani bilmiyorum, bana YouTube'da şey geliyor. Aile yeri gibi geliyor böyle, hani içerik üretmek için daha avantajlı geliyor. O yüzden eşim dedi ki YouTube'a gir dedi, girelim dedi beraber. Vlog çekelim, günlük vlog tarzında. İşte akım olur dedi, işte akım çekeriz, aile akımı vesaire. O yüzden böyle bir karar aldık. YouTube'a girdik. İnşallah hayırlısı olur hakkımızda.
Videolarımızı izleyin.
Dahil olacak.
Özellikle köy videoları. Çünkü köydekiler hepsi komik.
Evet. Evet.
Dayıları komik.
Doğal, bir de doğal videolar hepsi.
Yani güzel ortam, en güzel ortam orada.
Evet.
Yani pek fazla buralarda biz video pek fazla çekemiyoruz ama eşim sürekli köye gidip geldiğinden dolayı orada daha güzel videolar olacak.
Daha komik videolar da olacak ekstradan.
Evet.
Çocuğum da orayı çok seviyor, Serdar. Görürsünüz zaten videolarda. Bir iki üç tane videomuz var zaten köyle ilgili. O da güzel gidiyor şu anda izlenme.
Evet arkadaşlar, bizi takip edin, yorum atın, beğeni atın.
Takip ederseniz yorumlarınızı beğeni beğenmelerini.
Tamam. Biz 3 kişilik minik bir aileyiz. Taluy Ailesi. İsmimi de değiştirdim. Taluy Ailesi olarak yaptım. Bizleri severek izlerseniz eğer çok mutlu oluruz. Güzel güzel içerikler üretiriz size. Komik anılarımızı, komik içerikler, akımlar çekeriz.
Bana çeksene.
Ama tabii ki de abone olmanız gerekiyor. Destek yapmanız için videolarımıza. Bizi izleyenler, videomuza destek olanlar için şimdiden teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar bu arada. <laughs> Bugün bayramın 3. günü. Sizleri seviyoruz. Sizler de inşallah bizi seversiniz. Teşekkür ederiz her şey için.
İyi bayramlar.
Bay bay. Yeni vloglarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.